K e, Fury yazıyordu birinin adında.
Evet. İki Fury var.
Bizden baygın verirse rush'lar bunlar da bence.
Rushlayacağını düşünmüyorum ya bir baygına.
Aa, lan ağaç.
Oy iki tane A V M var Memo. Adamlardan.
Bizde de üç.
Diğer adamlar nerede diğer ekip? Arada kalacağız diye korkuyorum ya.
Ee, harbiden abi biz buraya niye o kadar odaklandık ki? Arkaya geçsem mi ben?
dört. Karşımızda dört ise sekiz. iki kişi var.
Ya o diğer ikisi de bize oynar ya.
Hmm. Kanka sağdan pikliyor, sağdan pikliyor çocuk.
Sağdan mı pikliyor?
Dön bak pikliyor pikliyor kaçıyor sağdan.
Ben aslında geride şey etmemek lazım.
Ee, oh. Şey gösteriyor.
Kanka beni alsana.
Aldım.
Okey.
Zıplıyorlar kanka. Zıplıyorlar Ersin.
Zıplıyor mu?
Zıplıyor zıplıyor.
Ha tamam. Tamam o zaman.
E diğer ikisi... Abi araçla gezelim abi. Bence senin alman lazım ikisi.
Memo yazık kafanı.
Nerede diğeri? Diğer ikisi.
Mumyalı çocuk seni.
Bunlar üç kanka. üç kişi.
Aa! O zaman bir üç daha lazım.
Üç mü?
Abi açıkta bir yerdedir ya arazide, şuralarda. Ersin abi araçla bir turlasak mı? Ne diyorsun?
Olabilir. Olabilir aslında. Bir bakarız. Ya büyük ihtimal onlar da zıplıyor.
Gelin abi isterseniz.
Aa arkada arkada.
Kalanlar Türk mü?
Kalanlar...
Tamam öldü bir tanesi.
Helal.
Oh mis mis.
Kardeşim. Neredeler?
Na, alo, alo, sesim geliyor
Burada
Kardeşim sesim geliyor mu?
mu?
burada. Burada burada Ersin.
Ne yapıyorsunuz?
O bayrağı daha çok dikeceğiz, daha çok. Birinin de üstüne çıkma.
<laughs>
<laughs>
Pa e, rank kasıyor musunuz?
Elinize sağlık. E,
Eyvallah.
Şurada şurada.
kalanların hepsi Türk sanırım. Evet, ya şey, e, o sonları bitirin abi, sonra bizi vurursun.
Ben karşıda, ben karşıda zıplıyor.
Şu... Uyandırsın mı ya? Gelir mi acaba?
Uyandırırız, bir dakika konuşayım ben.
Bir dakika konuşayım abileri gitti.
<laughs> Kardeşim uyandır hemen. <laughs>
İnşallah bitirmezler abi. <laughs>
Ula, ulak gönderme gibi oldu biraz.
Gönderme gibi oldu biraz.
Bitmedi mi ya?
Bitti bitti bunlar
Bitti bitti bunlar
Tamam neyse.
kaldı geride gerçekten.
Evet abi.
kaldı gerçekten.
Galiba.
Galiba.
Kafana pin
Ha tamam.
Şimdi şimdi senin arkadaşı bitirmesin bak.
takar mısın Mehmet abi?
Gitti oraya.
Ne?
Öldü öldü hepsi öldü.
Bazen
Yok
Öldü öldü hepsi öldü
yapıyorlar.
yok, kal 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 kal.
Ersin. dört S üç.
Ha yok yok, o almaz almaz. Biz sana kilit almaya geldik zaten ya.
Aa öyle mi?
Evet evet tabii tabii.
Kardeş bu
Eyvallah teşekkür ederim.
Kardeş bu nasıl adam bırakmadınız ya maşallah.
nasıl bu nasıl haritada adam bırakmadınız adam bırakmadınız ya maşallah.
Maşallah.
Ya. <laughs> Estağfurullah.
İndirmedi adam bırakmadınız. Adam bırakmadınız.
Tek kral tek.
Eyvallah abi, teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Sizin de elinize sağlık. Ee, hepimiz burada mıyız? Bakayım. Ha buradayız abi.
Herkes gelsin.
Tamam. Hadi Allah'a emanetsiniz.
Allah'a emanet, kolay gelsin.
Başarılar size de.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Evet.
Olması gereken buydu ya.
Kankam artı kaç kankam?
Tabii ki de.
Bence on iki verir ya.
Vurmanın bir anlamı yok çünkü.
Gördüm.
Can basıyorum.
Abi abi.
Enemies ahead!
Ee, sağ var kar. Hangar var ya bizim demin geçtiğim.
Zıplıyor abi.
Bunlar bizimkiler değil mi?
Bizimkiler mi bilmiyoruz. Düşürürsek bakarız yere düşerse.
Body at.
Ee, bir şey değil mi?
Heh.
Araba arabalarına bir sıkmayın. Teker falan almayın. Bizimkilerse şey olmasın. Çünkü onlardan safe çıkacak şimdi.
Okey.
Tamam bizimkiler. Sağ sağ.
Zıplıyorum.
Aynen. Gel gel. Bırak bırak gitme gitme.
Tamam geldi. Diğer iki de bize. Hayır hayır, diğer iki de bizde.
Diğer iki de mi? Ha, orası da mı biz? Ya oğlum üç yüz biz ama.
Evet.
üç yüz.
iki orada, üç burada. Ne yaptı? altı, iki, sekiz, iki kişi aldı. Söyleyelim de bari vursunlar çocukları.
Aynen aynen onlar. Tersine sal. Kolay gelsin.
Selamun aleyküm.
Kalanlar da Türk sanırım ya. Kalanlar da Türk sanırım. Size salalım abi biz ya.
Kalanlar Türk mü?
Türk Türk. Ya aa, sanırım birkaç varsa bir tane var.
Şuradan geliyorlar.
Bizi çocuklar siz ateş etmeyin. Kimse ateş etmesin.
Yok yok.
Kardeşim.
Na <laughs> Alo, sesim geliyor mu?
Neredeler? Kardeşim sesim geliyor mu?
Burada burada Ersin.
O bayrağı daha çok dikeceğiz, daha çok.
Ne yapıyorsunuz?
Birinin de üstüne çıkma.
<laughs>
<laughs>
Elinize sağlık. Ee, kalanların hepsi Türk sanırım.
Fuat, e, kasılıyor musun? Eyvallah.
Evet ya şey, e, o sonları bitirin abi, sonra bizi vurursunuz.
Şu ya gelir mi acaba?
Uyandırır. Bir dakika konuşayım ben onunla.
<laughs> Kardeşim uyandır hemen. <laughs>
Ula, ulak gönderme gibi oldu biraz ama.
Bitmedi mi ya?
<laughs> Bitti bitti, bunlar kaldı gelecek.
Ha
Ha tamam.
Galiba.
neyse.
Onlar gelsin.
Şimdi şimdi senin arkadaşı bitirmesin bak. Gitti oraya.
Hey. Yo yo kal kal kal
Öldü öldü, hepsi öldü Ersin.
Bazen yapıyorlar.
kal kal kal.
dört vs üç.
Ha yo yo o almaz almaz.
Geldim dur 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 geldim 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 geldim.
Biz sana kill salmaya geldik zaten ya, sıkıntı yok.
Aa öyle mi?
Evet evet tabii tabii.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Kardeş bu nasıl kill alma? Haritada adam bırakmadınız ya, maşallah.
Ya <laughs> estağfurullah.
<laughs> İndirmedik adam
<laughs>
Geldim geldim.
bırakmadınız.
<laughs> Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Çek kral çek.
Ellerinize sağlık.
Sizin de elinize sağlık. Ee, hepimiz burada mıyız?
E, herkes gelsin.
Ha buradayız evet. Ha.
Başarılar.
Allah'a emanet, kolay gelsin.
Hadi Allah'a emanetsiniz.
Hoşçakalın.
Allah'a emanet.
Başarılar size de. Görüşürüz.
Olması gereken buydu ya.
Tabii ki de.
Vurmanın bir anlamı yok çünkü.
Okey, tertemiz.